Evet dostlar, bugün Strumca'dayız. Strumca'da park alanındayız. Strumca'da bu çevrenin en güzel parklarından bir tanesi var. Gezinti Parkı. Gezinti Parkı'nın sağ tarafına ileri doğru gidince burada küçük bir gölet var. Buraya arkadaşlarla sık sık geliyoruz. Burada bir tane kamelya var. Orada kahvaltı yapıyoruz. Bir şeyler yiyoruz arkadaşlarla. Buluşma yerlerimizden bir tanesi. Bakın burada gölette renkli renkli balıklar var. Çocukların ilgisini çekiyor. Burada park alanında sonbahara geldiğimiz için ağaçlar biraz sararmaya yüz tutmuş. Yavaş yavaş. Kozmopolit diye bir lokanta gibi bir yer var arkadaşlar. O taraftayız şimdi. Ailenizle güzel vakit geçirebileceğiniz çok özel mekanlardan bir tanesi burası. Bakın suda ördekler var. Ördeklere yuva yapmışlar. Burada. Bazen burada ördeklerin yumurtasını da görüyorduk biz. Demek yavrulamışlar, yavrularını büyütmüşler. Kızımız arkadaşıyla birlikte geldi bugün. Yaşı arkadaşıyla beraber. Bakın ağaçlar güvercin dolu. Bazı ağaçlarda kargalar da var bir sürü. Oo, orada da var bir sürü güvercinler. Park güvercin dolu arkadaşlar. Bakın göl bayağı büyükçe. Burada. İnsanlar hava güzel gördüklerinde hemen parka koşuyorlar.
Evet bak. <laughs> Ördekler. Ördek ve balık yan yana. <laughs> Bakın ne hoş bir manzara. Balık orada bir şey arıyor. <laughs> Orada da var bir tane balık. İleriden de geliyor bir tane balık. Bakın büyükçe beyaz. Oo, güvercinlere bak. Su içiyorlar güvercinler. <laughs> Galiba oraya birileri yem mi atmış? Güvercinler onun için mi toplanmış oraya, anlayamadım. Bakın burada da ördek yuvası yapmışlar. <laughs> Kızımız arkadaşıyla çok mutlu bugün. Arkadaşlar. Bakın rengarenk çiçekler, yemyeşil bakımlı çimenler biçilmiş, sulanmış. Çınar ağaçları. Biz memlekette buna kavlan diyoruz. Çınar ağacı. Çınar ağacında kuş yuvaları var. Bakın. Bunu ağaç zannedebilirsiniz bakın uzaktan. Bu ağaç değil arkadaşlar. Metalden yapılmış. Böyle.
Orada da bir tane değişik bir yapı var. Büyükçe bir park. Öyle zannediyorum bu Strumca'daki park bu çevredeki en büyük parklardan bir tanesi. Bundan büyüğü belki Üsküp'te vardır. Makedonya'da birçok yeri gezdik. Bu kadar büyük park pek bir yerde görmedik. Sadece Üsküp Merkez Şehir Parkı var. Orası buradan büyük olabilir. Eğer orası değilse Makedonya'nın belki en büyük parkıdır burası, Gezinti Parkı. İçerisinde bisiklet sürecek yerler, ondan sonra oturabileceğiniz bir sürü banklar, çocuk oyun alanları içerisinde güzel bir yer. Her şehirde esasında böyle yeşil alanlar olması lazım arkadaşlar. Biz arkadaşlarla ara sıra geliyoruz buraya. Radoiş'e yakın Strumca. Bakın yemyeşil ağaçlar. Yemyeşil dediğim yani sonbahara gelmiş, biraz sararmış ama yine de yeşil ağaçlar. Çok güzel.